Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videomla yine sizlerleyiz. Baş rolünü Demirci üstlenen Köy Düğünü yepyeni bir dizi ve diziden olan yepyeni fotoğrafları sizlerle paylaşım etmek istiyorum arkadaşlar. Dizinin konusu çok güzel, Köy Düğünü adından da görüyoruz, muhteşem komik, herkesin güleceği ve komik bir dizi olacak arkadaşlar. Köy Düğünü dizisi ve Gökbek demirci her zaman çok ciddi, çok ciddi bir karakterde görüyoruz. Şimdi köy düğününde çok komik herkesi güldüren göreceğiz.